Şimdi dostlar, bugün <laughs> size bir sürprizimiz var. Özellikle böyle enduro motor arayan, hani rally tarzı dediğimiz büyük tekerli, nispeten küçük hacimli motoru olan işte 250-300 arası arazi sürüşü için elverişli, yüksek bir motoru teslim almaya gidiyorum. Bakalım ilk izlenimlerimi de sizlerle paylaşmak için kaydı açtım. Ben de sizler kadar heyecanlıyım vallahi. Çünkü biliyorsunuz bu şeyde, kategoride, bu klasmanda piyasada ciddi bir boşluk var. Hani en iddialı model Honda'nın Rally'si var 250'lik ama o Euro 5 motoru hani yurt dışında 300'lük satılıyor. Türkiye 250'lik getiremiyorlar Euro 5 normlarından dolayı. Dolayısıyla o boşluğu dolduracak bir motor diyebiliriz bu motor için. Ben öyle görüyorum en azından ama tabii ki testini yapacağız, onu paylaşacağız size de ama şöyle ilk izlenimleri de hani motorun ilk karşılaşmasında sizlerle yapalım istedim. Şu ışıkları geçersek bir giriş yapacağız firmaya ve motoru teslim alacağız. Almadan önce de şöyle kabaca bir inceleriz, bir ön inceleme yaparız motora. Evet, şimdi şöyle motorumuzu şuraya bir koyalım. Üstümüzü başımızı bir çıkaralım. Sonra bakalım motor içerilerde bir yerlerde olacak. Hop. Evet, şimdi girelim bakalım abi. Tat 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 tat. Nerede, nerede, nerede? Motor nerede, motor nerede? Aha da gördüm vallahi. Oo. Fena. Evet dostlar, motorumuz bu. Voge'un biliyorsunuz Çin'de oldukça kaliteli üretim yapan Voge firmasının, Voge markasının Rally modeli. Bekliyorduk bu modeli. Şöyle bakalım. Timsun lastikler üzerinde dişli. Oldukça yüksek ve düz bir selesi var. Şöyle baktığımız zaman arkada yine bir taşıma demirini görüyoruz. Hemen şöyle bakalım. Şunu alalım şuradan abi. Aynalar.
Herhalde aküsü bağlı değil bunun. Şöyle kısa bir cam. Vallahi yakışıklı. Şuraya gelelim. Bu çalışıyor mu? Bu da çalışmıyor. Bu da grisi. Bu gri sarı. Tel jantlar, tek taraftan disk, çift kaliperli, çift pistonlu kaliper bakıyorum. Sarı gri uyumu çok güzel. Jantlar da yine sportif bir yapı oluşturmuş. Tek pistonlu kaliperi görüyorum. Şöyle. Yüksek bir egzoz yapısı var. Şurası plastik. Evet, ince bir arka stop. Vallahi güzel. Oldukça geniş bir zincir dişlisi var. Yine arazi şartlarına uygun gücü elde edebilmek için. Şöyle bakıyorum. Ne var? Tek ortadan ayarlanabilir mi? Ayarlanabilir sanki. Monoşok amortisör. Ayaklar oldukça yüksek konumlandırılmış. Arka artçı ayaklıkları. Yine 300 cc'lik tek silindirli bir motoru var. Şimdi kullanacağız tabii motoru. Bizde olacak, alacağız. Şuradaki yapılar yine bakıyorum oldukça kaliteli görünüyor. Vallahi genel ilk izlenimler güzel. Oldukça yüksek yalnız. Benim motordan falan yüksek. Bakalım bize kullanımda ne gibi hissiyat verecek. Şuna bak. Evet, bir de mavi beyazı var. Zannedersem bu aktif. Oh işte. Evet, normal LCD bir ekran. Güzel. Temel bilgileri veriyor anladığım kadarıyla. 10.000'e kadar kırmızı demiş. 11 devire kadar çevirebiliyorsunuz. Evet. Boşta çalıştıralım mı? Bakalım sesini dinleyelim. Oo, tam, tam arazi makinesi sesi. En sevdiğim. Süper. Çok çalıştırmayalım. Şu farlara bakalım. Güzel gündüz farları var üst tarafta. Evet, şöyle. Farları normal. Evet, farlar led değil. Onu gördük ilk etapta. Ters maşa amortisörler var yine. Şurada amortisör koruyucuları var. Onu görüyoruz. Şöyle bakalım. Uzaktan da gösterelim. Elcik korumalar oldukça sağlam yapıda. Aynalar.
Metal tank. Tank kapasitesine bakarız şimdi yakıt alırken. Evet, arka şeyler led. Stoplar led. Sinyaller led. Hemen bakalım şuradan. Evet, sinyaller led. Sadece ön farları şey tutmuşlar. Halojen tutmuşlar. Halojen farlar var ön tarafta. O biraz ilk etapta hani dikkatimizi çekti. Tamamen motorun yapısına uygun dümdüz bir selesi var. Şimdi bu motorla arazi yaparız. Zaten biliyorsunuz son günlerde biraz böyle arazi hevesi sardı bizi. Biraz cross, motocross hevesi sardı. Afrika'mızın lastiklerini de değiştirdikten sonra. Dolayısıyla bu motorla bir arazi yaparız. Hem normal yolda şehir içerisinde hem de arazideki performansını değerlendiririz. Yine bakın ön çamurluk dikkatinizi çekiyor mu? Oldukça cross'a uygun, enduro'ya uygun bir ön çamurluk, yüksek bir ön çamurluk var. Şöyle terjantlar, dişli lastikler, renkler de gayet güzel seçilmiş. Şöyle baktığımız zaman mavi beyazı da güzel. Evet, şu gri hakim renkleri var. Bunu çok beğendim ben. Sarı var ya içinde, kanalımızın rengi. Evet, burada da sarı gri. Vallahi hoş. İlk izlenimler bu şekilde.
Hoş geldin abi.
Vallahi güzel. Şimdi bakalım, herhalde şu çalışanı alacağız. Öyle görünüyor. Bunu alacağız. Biraz bineceğiz buna. Sonra da testini, kullanım hissiyatlarını, özelliklerini sizlerle paylaşmış olacağız. Evet, ilk marş gidiyoruz. Hadi hayırlısı. Motorun testini falan kaçırmamak için abone değilseniz abone olun. Tabii bu videoyu da beğendiyseniz, kısa bir video oldu ama bu heyecanlı, bu ilk girişi, ilk görüntüyü, görüntülemeyi, bizim ilk motorla karşılaşmamızı sizlerle de paylaşmak istedim. Dolayısıyla beğenin videomuzu eğer beğendiyseniz. Takipte kalın diyorum. Hoşça kalın.